Bildiğiniz gibi bizim milli teknoloji hamlesi olarak ifade ettiğimiz özgün teknolojileri üreterek ülkemizi kalkındırmayı hedeflediğimiz bir vizyonumuz var. Burada sadece özgün teknolojiyi üretmeyi yeterli olarak görmüyoruz. Ürünü ve hatta fikri dünya pazarına sunmadan ne yazık ki bu vizyon eksik kalıyor. Girişimcilik zirvesi ile uluslararası düzeyde gelişmiş startuplar, alanında uzman mentorlar ve yine çok uluslu yapıya sahip kurumların işbirliğiyle yerli girişimlerimizi dünyaya açacak bir iletişim ağı kurmaya gayret ediyoruz. Hem de yabancı ekosistem oyuncularına Türkiye'nin yatırım ve gelecek hedeflerine erişmelerinde önemli bir ülke olabileceğini göstermeyi hedefliyoruz. Bir girişimci için Take Off, uluslararası bir arenada kendini gösterebileceği, oradan aldığı geri dönüşlerle kendini geliştirebileceği ve aynı düzlemde bulunan bu ekosistemin oyuncularıyla bir araya gelip kendi konumunu çok daha net görebileceği bir zirve olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda tabii bunun yanında muhtemel işbirlikleri için oldukça uygun bir ortam sunuyor. Biz Take Off'un bu yıl üçüncüsünü düzenliyoruz. İlki tabii bazı acemiliklerle 2018'de İstanbul Havalimanı'nda Teknofest kapsamında gerçekleşmişti. Tabii o zaman sıfırdan bir festival düzenliyorduk, kurguluyorduk ve festivalin vizyonuna da baktığımızda girişimcilik zirvesi açıkçası olmazsa olmazımızdı. İkincisini 2019'da Atatürk Havalimanı'nda gerçekleştirdik. 2020'de ise salgın nedeniyle girişim zirvemizi iptal etmek durumunda kaldık. Zirve ilk iki yılında girişimcilik ekosistemi için ciddi bir ağ kurma imkanı ve kurumsal işbirliği imkanları sundu. Dünya çapında konuşmacılar hem yerelden hem yurt dışında isim yapmış önemli kuruluşlar, mentorlar, ustalar dediğimiz mentorlar zirvenin ana unsurlarıydı diyebilirim. Genç arkadaşlarımız ve halkımız da girişimcilik anlamında farkındalık oluşturmak amacıyla konferans günümüzü bu yıl herkese açık gerçekleştiriyoruz. İlk iki yılda sponsor kuruluşların desteğiyle 15 yabancı, 15 Türk girişimine ödüllerde sunduk. Ayrıca yabancı girişimlere Türkiye'deki şirket kayıt süreçlerinde maddi yardım olmak maksadıyla aylık 1000 euro gibi bir miktar ile de destek sağlamaya çalıştık. Yerli girişimlerimizin mutlaka deneyimlemesi gereken bir şehir olduğunu düşündüm. San Francisco'da 10 günlük bir eğitim kampı ödülümüz de oldu. Take Off'un ilk iki yılında bile bu çalışmaların güzel çıktılarını gördük diyebilirim. Örneğin San Francisco'ya eğitim kampı için götürdüğümüz bir Türk girişim orada kurduğu iletişimle ilk ihracatının tohumlarını attı. Şimdi Amerika'ya ihracat yapıyor. Yine Amerika seyahatinden sonra yatırım alan Türk girişimlerimiz de oldu. Kazanan yabancı girişimlerden de 3 tanesi Türkiye'de şirket kurdu. Buradan da Avrupa'ya açılma planları var. Yabancı girişimler için Take Off hem Türkiye pazarında var olmak hem de farklı pazarlara açılmak için köprü oluyor. Ayrıca zirvede kurulan işbirliklerine de doğrudan tanıklık ettik. Bunu da zirvenin işbirlikleri için bir platform olmasını hedeflemesine de borçluyuz diyebilirim. Take Off'ta girişimler için güzel fırsatlar da var. Sadece başvuru yapıp seçildikten sonra size sunulan tüm fırsatları değerlendirmeniz gerekiyor.